Kırmızı takım can yakacak can. Kordi hazır mısın? Winner olduğumuzu şu an gösterelim.
Abi ben mi atıyorum?
Evet atalım. Bir.
Aynı anda mı atıyoruz?
Evet 1, 2, 3 yapıştır.
Senle beraber.
Bu arada sürpriz takım Saitlerse
Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
çok gülerim.
Hadi 1, 2, 3.
Metkito.
Şöyle bir 8
3.
Hadi gel yanıma gel.
atacağım.
Gel gel kardeşim gel.
Çok uyuz oldum Mertlerin takımına.
Geliyorum ablacığım.
Emin biz hep para çıkartacağız ya.
Black Rose, Sait. Bak bunları <laughs> indirmemiz lazım
<laughs>
Niye uyusuldun abi?
kanka.
Daha oyunun başı.
Yok o tınılar hoşuma gitmedi.
Ne önemi var?
Aa, iki tane verdi.
Oha!
Oydo.
Nasıl ya?
Çok iyi, çok iyi.
<laughs>
Herkese ikişer tane veriyor. Herkes herkese kılıç çekti kardeş.
Abi kılıç çekiyorlar da bu kadar erken kılıç çekilmez.
Ama sen çok...
<laughs> Hayır sanırım kanka.
<laughs>
Bizim malımızı çaldılar.
<laughs>
Bence bak kalbe şey Kordi aşağı gidersen sana bir şey yapmaz.
Bakışıyorlar ya bir daha amına koyayım.
İki tane var ha bebeğim. Haydi bakalım.
Hadi bir siyah.
Siyah geldi.
Harika.
<laughs> Aa kurtarıyor lan.
Aldın mı abla lan? Aldın herhalde lan abla.
Kurtarıyor kurtarıyor kurtarıyor.
Aldı.
Kurtardı abla, al.
Aldım.
Sağdan al. Helal reisim be.
Ya kullan kanka, direkt
Hadi bak.
Kullanayım mı abi?
yapıştır. Kullan.
Kullanıyorum. Allah kahretsin.
Oh be.
Ben bunu onu çakarım.
Yani bence çok mantıksız yaptırdın sayıda.
Ne oluyorsa olsun.
Item alsa çok daha iyiydi.
Tamam kankam, siz kendi işinize bakar mısınız? Biz kendi kararımızı veriyoruz lütfen.
<laughs> Kötülüyorum sanıyor. Kutuyu da sen atardın şimdi.
Çok konuştu bu ya. Çok konuştu. Nerede bu?
Ne yapacağım ben?
Allah Allah.
Allah Allah. Adamsın lan.
Vay vay vay.
Bu birine rushlıyor mu, ne yapıyor? Ya yeter artık, vurma bize amına koyayım ya. Ay aldı ya.
Helal sana.
Yes be.
Helal sana. King. King.
Çok şanssızsınız abla ya. Bu ne
Bravo.
Oğlum nasıl
şanssızlık ya.
Bu arada arkadaşlar biz ne şansı, biz emeğimizle ilerleyerek gittik.
şanssızlık Fulya bu ya.
Hiç ışınlanma falan hiçbir şeyimiz yok bizim.
Siktir lan.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Sen bana niye vuruyorsun? Bir kere stratejik olarak çok mantıksız, tamam mı? 29 anahtarımız var zaten. Alamayız ki bir daha bir süre.
Abla bırak vursun.
Sus lan.
Bırak vursun. Bedirim.
Fulya ablaya değil de.
Fulya abla dedi şu Emin denilen velede mi vursam bir tane kanka?
<laughs>
Onu iyi dedin
Ha?
Nasıl yüksek söylüyor bir de.
ya. Onu iyi dedin.
Oraya gider mi oradan kanka? Tukan abi vurma. <laughs>
<laughs>
Salak ya.
Bana getiriyordu, bana getiriyordu, bana getiriyordu.
<laughs> Olmadı ya.
Olmadı ama harbi bana vursaydı bak.
Ya of ya.
İndirdim.
Orospu Mert.
Allah'tan vurdu onları
Ya baba
Aldık aldık aldık.
var ya.
patlıcan patlıcan verip duruyor amına koyayım.
Ya.
En yakın kim var şeye?
Ya siz ne yapıyorsunuz bana?
Oo.
Valla Mert
Bak senin de topun varmış ha.
Aa, TP var ha.
Topu da var, TP'si de var.
Haydi Emin. Ama şeyimiz yok, anahtarımız yok.
Top kaç vuruyor? 9 ile 11 arası vuruyor.
11'den az canı olan biri var mı ki ya lobide?
Fulya ablam bunu yapmam lazım. Çünkü kupayı alırsanız oyun bitiyor ve sen kupayı alırsın.
Kanka açıklama yapmak zorunda değilsin.
Allah Allah, öyle mi?
Kanka niye açıklama yapıyorsun? Vursana ama.
Daha sonra bileğini
<laughs>
Güzel oldu, güzel oldu. Hak etti.
4, 5, 6. Kanki mini games'i alırsak o sandığı alabiliyoruz.
Ne verdi? Eyvah
Hayır
Abi.
eyvah.
ya.
Eyvah
Hayır ya.
En nefret.
eyvah.
Bizde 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 bizde.
Kanka S ve boşluk varmış.
Hadi.
S ve boşluk sadece.
Hadi.
Evet ama kanka.
Saydım.
Kulaklığı kapatalım.
Ben de kapatıyorum.
Ya bak kulaklık kapamayın burada ya.
Şaka yapıyorum.
Aynen öyle.
Haydi ablam sendeyiz.
Saydım haydi saydım.
Tamam.
Tukan abi sesi kapatacak.
Ya ne kapatması koyayım.
Hayır ya.
Ah! Düştüm.
Hay koydum onun.
Hadi.
<laughs>
Hadi hadi.
Hayır, hayır.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Bedir'in şovunu yaptı.
Helal lan sana.
Bedir'in şovunu yaptı.
Hastalıklı beyin 12 hızla çalışıyor.
<laughs>
<laughs>
Gerizekalı niye güldün?
Ya. Arkadaşlar ne olur. Ne olur 3 monitörüm de kapalı. Kaydım bile durmuş olabilir. Arkadaşlar ayıptır söylemesi, bir tane vardı ya benim hep uyuyan. Onu üçledik. Fena değil. Güzel. Güzel. Kötü. Fena değil. Astir.
Saydım. Roketi basıyorsun çünkü aşağıda anahtarlar var.
Evet.
Onları alıyorsun. Yardır, ondan sonrasına bir bakalım. İlk önce roket bas.
Rokete bastım.
Sonra sıra sende ya zaten bitti kanka.
Bas kankam.
Q mu diyorum sana?
İşte sıra bende, evet. Sen
Bitirmiş olabilirsiniz oyunu.
Bitti.
bir bakalım anahtar 40'ta.
Oo.
Oo. Aa, lan sen de bitiriyormuşsun.
Oo aldı zaten.
Aa! <chuckles>
Lan.
Saydım helal olsun Saydım.
0.
Vay
Lan.
Vay be.
kardeşim. Kaç
Helal olsun.
Ulan.
birinciyiz.
Bu oyunu kazansaydık belki de bizdik.
Herkes bıdı bıdı yaptı. Herkes bıdı bıdı yaptı. Aldınız la oyunu.
Okey, ben kazandım.
Harbi, harbi helal olsun.
Aynen öyle. Bir de bize diyorlardı ki en kötü takım biziz diyorlardı be Saydım.
Aynen.
<laughs>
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 Şimdi gösteriyor mu birinci ikinci kim?
Bravo. Black Rose ve Saito.
Taktik yapıyoruz.
In your first game diye achievement geldi bana.
<laughs> Götünüz yerse rövanş yapalım.
Merhaba.